Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni video sizlerle beraberiz. Güzel bir tane Arap sazlı çapar indirdim. Akşam işten geldim. Benim kuşlar yanına kalkma. Kalkmayın yanına ya. Hayvan atlayacak. Bak bak. Hadi gel gel. Kuş atlayacak, benim kuşlar yanına çıktı. Kuş direkt kümese girecekti. Bu arada herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Doğru düz video gelmiyor, farkındayım. Bakalım inşallah çekeceğiz biraz. Keyfimiz yok çok. Bakalım çekebilirsek çekeceğiz. Herkese selam olsun buradan. Bizi seven, bizi özleyen herkese. Bak kuş inecekti, benim kuşlar karaktersizlik yaptılar. Şimdi içeri gitsem yem için içeriye gelecekler. Kuş da kalkacak. Bakın. Sen indirmiş. Şuradan bir yem alacağım. Biraz yem alacağım. Kamera sallanacak. Kuş atladı mı? Kuşu da bilmiyorum ki. İçeri mi geldi? Hayır. Kuş kayıp. Ha, buraya atlamış. Burada burada. Gel. Evet, aç. Kuş aç. Bizim kuşlar daha aç. Şurada. Martı da geldi. Biliyorsunuz kaçak geldiği zaman martı şöyle genişten alayım. Kuş hop. İndi. Hayırlı işler. Hayvan bizim kuşlara rağmen yere atladı. Ha, burada. Arkadaşlar bu çapar kelebek mi? Ama kanat alıyor. Hiç kelebeğe de benzemiyor. Alacağım şimdi onu. Şöyle bir yemliği bırakayım. Oo, öbür tarafa kalkıyor. Bir karnını doyursun, ondan sonra alalım. Nerede? Ha, kuşu gören var mı acaba? Bakayım karambada. Şöyle yaklaştırayım. Şu. Bakın çapar arada. Evet. Çok kalkacak kuşa benzemiyor. O yüzden acele etmiyorum. Hani yem bitmeden al diyenler var içinizden biliyorum ama acele etmiyorum. Kuş burada hem kümese gidiyor zaten direkt. Hem video bekleyenlere video çıksın. Hem de böyle biraz muhabbet edelim istedim. Kuşu yakaladım arkadaşlar. O kuşun kaçma şansı yok. Direkt kümese gidiyor zaten. Gördüğünüz gibi. Benim en sevdiğim kuş cinsi mesela. Kümese giden kuşları ayrı bir seviyorum. Bunu içeri sokayım. Bak bak. Bak, bak. Hiç durmuyorlar. Babam koca çatıda yemliğini getiriyor, buraya koyuyor. Hiç yok. Şöyle çıkarayım.
Arkadaşlar kuş kümese gidecekti. Bizim kuşlar saldırı modunu açtığı için kuş çıktı. Şurada bir şey uçuyor. Gel, gel, gel. Kuşları şuraya buraya kaldırıyorum. Arap sazlı yakaladım gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Nerede? Onu bir içeri atayım. Bütün kuşlarım, bir tane kuşum felaket fırt fırt yapıyor. Bu fırt fırtın ilacı da ne acaba? Şunu içeri sokayım arkadaşlar. Kuşları uçuracağım size. Geç lan. Yürü. Tamam arkadaşlar, bunu yakaladım. Bunu şimdi içeri kapatayım. Geç lan. Ama benim kuşlar ondan önce geliyor. Bir dakika şimdi şöyle şurayı bir kapatayım şu arkadaşı. Arkadaşlar kuşu yakaladık. Şurayı da kapatayım. İçeridekilerle içeride kalan içeride kalsın. Size kuşları uçuracağım da kuşlar da çok yem attık ama değil mi? Kuşlar yine de uçuyor. Şimdi havayı göstereceğim. İçeridekileri çıkartmayacağım. Gördüğünüz gibi. Esko da bayağı yağdırmış kuşlarını. O da yeni çıktı herhalde. Saatler tam atmaca saati. Geldim alır. Esko o yüzden kuşları aşağı almaya çalışıyor. İnşallah atmaca kuş vermez. Benimkiler de havaya çekiyor kendini. Recep'ten bir tane kuş bana kanat mı alıyor? Yok. Recep kuşları bana inmiyor ya. İnerse de çok kuş olduğu için ben fark etmiyorum. Gel. Arkadaşlar kuşlar benim diye demiyorum. Gerçekten yani kuşlarımın uçması, direkt yere konması falan çok iyi. Yani bu kadar binanın içinde. Bunun tek yolu kuşları sıkıştırmayacaksınız arkadaşlar. Çok aç bırakmayacaksınız, sıkıştırmayacaksınız. Çok aç kuş uçmuyor. Ben şimdi yediriyorum, akşam geliyorum bir daha açıyorum bunları. Şimdi biraz daha yem vereceğim.
Hadi gel, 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 gel. Hava kararmak üzere. Akşam saati. Kümesi de kapattım. Bayağı kuş var içeride. Gördüğünüz gibi. Arap sazı çıkmasın. Arap sazı gayet güzel geziyor. Şimdi onu birazdan videoyu çekeyim. Dili yok, gösteremiyorum kuşu yakından size ama Arap çapar. Güzel. Uçurmalık bir çapar. Aziz Allah. Hayret, benim kuşlar mavi kovayı düşürmemiş hala. Onu normalde hemen yere atmaları lazım ama şey değiller, çok aç değiller o yüzden. Kuşlar yumurtaya kovalıyor. Kafamda deli soru işaretleri var. Acaba yumurtlamalarına müsaade etsem mi? Hepsi yumurtaya kovalıyor kuşların. Çok başıboş bırakıyorum. Normalde doğru düz açmıyorum kuşları. O yüzden şeyler yumurta modunu açmış. Belki yumurtlayan bile vardır. Dikkat etmedim. Çünkü bir kere bakın şu beyazın kalçayı görüyor musunuz? Bakın. Yere değiyor kalçası. Onda muhtemelen %99 yumurta var. Tip de çapar ötüyor arka tarafta. <clears throat> Genel olarak hani bu şey gibi düşünmeyin. Kendimi övmek gibi değil. Gerçekten iyi kuş bakıyorum. En azından kuş uçurma konusunda iyi bir noktada olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerçekten kuşların dilinden anlarım yani. Bir hayvan inmek istiyorsa, genç kardeşlerim için söylüyorum. Bir hayvan inmek istiyorsa inecek. Yani kuş uçurmanın formülü çok belli. Kuşları inişe geçtiğinde ortada gezmeyeceksin. Mutlaka kenarda olacaksın. Kenarda olmanın sebebi kuşlar rahatça iniş yapsın. İkincisi yabancı varsa yabancı değilsin, senden ürkmesin. Çok sıkıştırmayacaksın ve çok aç bırakmayacaksın. Abi şimdi dama gidiyor bizim kuşlar, aç bırakmazsak akşama kadar yatıyor diyenleri duyuyorum. O kuşları yok edeceksin. O kuşlardan olmaz. Bir daha sıfırdan kuş yapacağım. Biz öyle yaptık. Bizimkiler çok fena damcıydı. Bak şimdi o onunla ötüyor, o onunla eş almış. Kendi haline bıraktım. Çok yavru kaygım olmadığı için. Görüyor musunuz keyfi? Kuş böyle olacak. Yerde uyuz uyuz duran kuş istemiyorum ben ya. Şimdi bugün biraz geç geldim. O yüzden biraz arkadaşlar bana tripli. Çünkü ben onları yarım saat 45 dakika önceden açıyorum. Şimdi açtım. Fazla dışarıda duramayacaklar. O yüzden <laughs> biraz canları sıkkın. Bütün gün beni bekliyorlar zaten. Benden başka kimse bakmıyor kuşlara artık. Sadece ben bakıyorum. Ben de onları rahat bırakıyorum. İstediklerini yapabilirler. Doyuruyorum. Önlerinde sular da var. Daha ne olsun?
Bakalım bu saatte kalkacaklar mı? Havayı göstereyim. Yavaş yavaş hava iyice kendinden geçti. Kanalım. Yem attım. Yem atmasam kaldıracağım da. Yok ya, bana mısın demez benim kuşlarım. Her seferinde uçuyorlar maşallah. Babamın mayınları var içeride. Onlara bir... Gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel, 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 gel. Bu neymiş? Evet. Bu da yeni mi geldi? Yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Hem bizi özleyenler için güzel bir video oldu. İyi de bir kuş geldi. Yeni videolarda görüşürüz. Ben şu çapara bir bakayım, bir incelemasyon yapayım. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.